Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle şurada gördüklerinizin aksine e, Hot Wheels Neon Speeders e, serisini inceleyeceğiz. E, o arkadaşlara daha sonra geleceğim, yani şu an ekranda gördüklerinize. Başlıkta da gördüğünüz gibi şeyi sordum. Yani bu seri neden sevilmiyor? Ya da bana mı öyle geliyor bilmiyorum. Belki benim abartım da olabilir. E, ama e, yani burada oyuncakçılara bakıyorum. Bu seri sürekli var ama satılmıyor. Yani çok belli araçlar satılıyor. Diğerleri sürekli olduğu yerde duruyor. Ee, acaba neden ben de bilmiyorum açıkçası. Ee, birkaç teorem var. Onları da videoda e, dile getireceğim zaten. Ama siz ne düşünüyorsunuz? Yani gerçekten Türkiye'de öyle mi yoksa buraya özel bir durum mu acaba? Ee, onu da merak ediyorum. Neyse, çok uzatmadan ilk aracımıza başlayalım. Bir numara Porsche dokuz yüz on bir G T üç Cup. dokuz yüz doksan altı e, kasa kodlu e, dokuz yüz on bir e, yarış versiyonu. Yani tam yarış versiyonu olmasa da Cup versiyonu, G T üç versiyonu e, diyeyim. Yani bununla ilgili biraz kafam karışık. Şöyle, bu model sadece bunu gördüm. Bir kere gördüm. Başka da hiç görmedim. Yani şansım da yaver gitti. Büyük ihtimalle direkt e, ilk ben gördüm ve ben aldım. Onun harici hiç görmedim bu modeli. Yani rengi evet anlıyorum, hani bu Neon Speeder serisi ya da Neon serisi biraz böyle farklı renklere sahip, <laughs> dikkat çekici renklere sahip. Bir de işte neon ışığında yanıyorlar falan, parlıyorlar falan filan gibi ama bir neon ışığım olmadığı için onu göremeyeceğim. Ee, ama yani bununla alakalı şöyle bir eleştirim var. Yani bu Cayenne kadar yüksek. Yani çok yüksek yapmışlar. Bu araç gerçekte bu kadar yüksek değil. Yani tabii ki yani yüzde yüz Hot Wheels e, gerçeğini yapmıyor ama biraz yüksek. E, bu kanadı seviyorum. Orijinal bu dokuz, e, dokuz yüz doksan altının ya da G T üç dokuz yüz doksan altının e, makyaj öncesi versiyonun e, kanadı. E, bu modelden daha önce bende yoktu. Onun için hani koleksiyonda olması da güzel oldu ama yani çok emin değilim. Bir numara biraz hayal kırıklığı. İki numara McLaren F bir. Ee, çok bunu böyle anlatmayacağım. Bunu açacağım. Çünkü bugün yine şans eseri bunu buldum. McLaren F biri de çok seviyorum. Yani benim bir numaralı aracım sanırım McLaren F bir. Ee, onun için hani gördüğüm gibi aldım bunu. Baya güzel ya. Yani Evet, bu pembe birazcık farklı ama otomobilin tasarımını çok iyi gösteriyor. Mesela şöyle bir bayağı eski bir modelim daha var. Bu da şey gibi böyle Le Mans'dan çıkmış, e, yarışta işte hasar almış <laughs> falan gibi bir şey var bunun. E, <laughs> boyası artık tamamen gitmiş. Yani bir gün bir çılgınlık yapıp da hani customize falan yaparsam ilk yapacağım herhalde model bu olur. Bunu şeyde bulmuştum. Şu, bunları da orada buldum. Ee, Stuttgart'ta pazarda bulmuştum. bir euroya hani zaten hani McLaren F bir ise alırım, hiç acımam. Boyası işte eskimiş, şuymuş, buymuş diye ama <coughs> pardon, birazcık gerçekten savaş yaraları <coughs> savaş yaraları olan bir model. Neyse, buna gelelim. Yani şu çizgiler, şu birinci çizgi ve ikinci çizgi gerçekten güzel göstermiş. Tasarımını çok ortaya çıkarmış aracın. Ön far detayları var. Bir de rengi de mat. Ee, bu şeyler de çok belli oluyor. Yani aracın kendi, e, tasarımını çok ortaya çıkarmış. Arka far detayları var. McLaren F bir logosu şurada gördüğünüz gibi bayağı büyük bir spoileri var. Ön lastik küçük. Jant lastik kombinasyonu küçük. Bu büyük. E, jantlar, pardon lastikler bir plastik yok. Standart. Ama çok yani bu model bayağı güzel. Hoşuma gidiyor. Ee, üçüncü aracımız şu Mercedes'le devam edelim. Yine Mercedes e, A M G, A M G G T üç. Burada A M G diyorlar. Bir an kafam karıştı. Hani Türkiye'de A M G diyorlar. Burada A M G diyorlar yanlış bilmiyorsam. <laughs> Onun için kafam karıştı. Kusura bakmayın. Bu da güzel. Yani bunun gerçeğini de Mercedes Müzesi'nin önünde görmüştüm. Ee, A M G logosu yazısı bir, iki, üç. Şu tarafta da vardır. dört tane, hatta beş tane her tarafta A M G logosunu basmışlar. Bu da G T üç işte yarış versiyonu. Kocaman bir spoileri var bunun. Plastik şasi ama fena değil. Tabii gerçeğinde şurası falan mesela şey boşluk, işte aerodinamik olarak etkili olsun carçurt diye ama tabii bunda o kadar detaya inemiyorlar. Yapacak bir şey yok. Ama güzel bir model, alınabilir. Yeni modelimiz B M W M üç G T iki. Ee, bu modeli bu turuncu rengiyle, e, tanımak biraz zor ama bu, e, standart B M W dekalleriyle, yani gerçek yarış dekalleriyle çok ünlü bir araç. Bir de bu aracın şöyle de bir özelliği var. Yanlış hatırlamıyorsam Need for Speed, e, Shift'in Kapak aracıydı bu. Yani çok ünlü bir araç ama hani bu turu, turuncu ve şu kamuflajı andıran e, dekalleriyle değil. Ama yine de güzel yani detayları falan. Yine kocaman bir spoiler, B M W logosu, farlar var. E, M üç G T iki, bu iki G T iki dört, iki bin dört yapımı olamaz bu araba. iki bin on dört için falan mı acaba? Yazıyor mu burada? Burada bir şey yazmıyor ama iki bin on dörtte bu kasa sanki yoktu. Çok emin değilim yani dördü sal, yani dört ile ilgili bir teorim yok açıkçası. Ön far detayları var. Izgara detayı var. Yine logosu var. Fena değil. Ee, bunu da sadece bir kere gördüm ve, e, başka görmedim. Yani onun için hani şey yapmıyorum, açmıyorum. Ee, sıradaki aracımız iki bin on altı Cadillac A T S V R. R. Bu da, e, bir yarış aracı. Yani zaten serinin çoğu, e, gerçek yarış araçlarından, e, etkilenip yapılmış. Ki internette baktım, e, bunun orijinal aracı da buna çok benziyor. Onun için aslında bayağı gerçekçi ama bunun grafiklerini falan sevdim. Bu araca bayağı yakışmış. Bunda da yine hayvan gibi bir spoiler. Arka far detayları var. Dekalleri güzel. Cadillac logosu ve amblemi var. Yani bu da mesela, e, raflarda uzun süre kalan modellerden bir tanesi. Yani zaten burada bu, e, serinin şöyle bir sıkıntısı var bence. sekiz araç var. Ama çok talep gören iki üç araç var. Diğerleri sürekli duruyor. Yani o iki üç aracı da bulamadıkça diğerlerini de almanın çok fazla bir anlamı olmuyor sanki. Onun için, e, böyle uzun süreler bunlar duruyor. Hatta şu an yani bundan bir önceki serinin araçları da hala. Onda da bir tane Nissan, e, Station araç vardı. O da var bende. O mesela yani dolu on on beş tane tek bir yerde duruyor. Yani ne yazık ki bu serinin böyle bir sıkıntısı var. Artık yapacak bir şey yok. Ama hani şanslıyım. Diğer seriyi bulamamıştım ama bu seriyi buldum açıkçası. O gerçekten iyi oldu. Ee, Corvette C yedi Z O altı ya da işte yani yabancılar böyle söylüyor ya da C yedi Z sıfır altı da diyebilirsiniz. Ee, bu yarış versiyonu değil, bu standart yol versiyonu. Ee, bunun şu dekallerini çok beğendim ama yani bunun rengi de biraz böyle çok garip bir yeşil ya. Böyle neon, gerçekten neon bir yeşil. Jantlar da biraz basitleştirmiş sanki tasarımı. Yani ön far detayları var, dekaller var. Şurada yine bir sıfır altı Yazıyor. Yani bu da ha bu sıfır altı işte bu Z sıfır altının sıfır altısıdır. Aynen. Bu büyük ihtimalle öyledir diye düşünüyorum. Yani yüzde yüz emin değilim ama bence öyledir. Arka far detayları var. Difüzör, egzoz, yani şu egzozlar da dört tane şurada kocaman egzozu var hayvanın. <laughs> Geçtik. Bu arada şeyi unuttum. Ee, bu McLaren F birin e, bu versiyonu, G T R versiyonu. Zaten McLaren F bir çok nadir bir araç. Ben hiç görmedim hayatımda. yüz altı tane üretilmiş. Ee, bu G T R versiyonun da e, yirmi altı tane olması lazım. Ee, yani McLaren F bir zaten çilek. Bu bir tık üstü çilek ama daha özel bir iki versiyonu daha var. Ee, ama tabii bunların güzelliği, bunlar yarış versiyonu. Yarış versiyonları her zaman benim açımdan daha kıymetli oluyorlar. Neyse. Ford G T. Ee, bu da yine Ford G T'nin yarış versiyonu. Bu da e, yine Endurance serisinin e, aracı olması gerekiyor. Bunun standart beyaz ve gri versiyonları var bildiğim kadarıyla. Tabii ki bu renkte bir e, şey yok ama bu şeyle çok güzel olabilirmiş. Yani e, hatta belki de vardır. E, bir, bundan iki üç yıl önce satıştaydı Türkiye'de. Ben de o zaman Türkiye'deydim. Her yerde vardı bundan. E, yanlış hatırlamıyorsam o bununla aynı model. Ama bunun tabii rengi değişik. E, yani şu mavi çizgiler çok klasik bir Ford çizgisi. Şu e, kaputtan devam edip tavana kadar giden çizgi. Ama tabii bu yeşil böyle lime green ya da limon yeşili mi desem, böyle çok garip sarı ile yeşil arasında bir renk. Yani benim işim de aslında renklerle de çok alakalı ama bu gerçekten böyle bilenler bilir, işte Pantone vardır, R A L kodları vardır. Tam böyle R A L kodunda falan bulmanın gerçekten tam bir sıkıntı olduğu bir renk yani. Arka far detayları falan da var. Yani bu da kocaman bir spoileri var. Ee, şimdi iki bin on beş, bu da son araç. iki bin on beş Dodge Challenger S R T Hellcat. Stuttgart'tayken bundan çok görüyordum. Ee, çünkü Stuttgart'ta NATO üssü var. Ee, NATO üssü, Amerikan üssü daha doğrusu var. Tabii Amerikalılar e, buradan alıyorlar ya da işte Amerika'dan getiriyorlar. Amerika'da da çok satılan bir araç bu. Aslında çok basit bir araç. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Basit değil ama tam bir klasik muscle car e, formülü var aslında. E, güçlü bir motor. Belki çok gelişmiş bir direksiyon sistemi yok. Çok gelişmiş bir sürüşü yok. Ama tam böyle saf erkek arabası gibi geliyor açıkçası bana. E, acayip sesi olan, hele bunu bir de artık modifiye ederseniz artık nasıl bir ses çıkıyordur bilemiyorum. Ama Şunun gerçeği de bence çok güzel olur eminim. Şurada S R T logosu, S R T'nin işte kedisi. Burada Hellcat zaten işte cehennem kedisi. Ama bu kedi bildiğimiz kedi mi? Yoksa işte ne bileyim bir panter, aslan değil. Kaplan da değil. Yani bir normal ev kedisinden <laughs> çok pantere falan benziyor yani. Öyle bir kedi. Bu on beş yazısı da büyük ihtimalle iki bin on beş olduğu içindir. Yine mat bir rengi var. Ama yani şu yeşil falan çok yakışmış. Ama keşke şu jantlar siyah olsaymış. O zaman gerçekten bu çok güzel bir model olurmuş diye düşünüyorum ama yani bu da beğendim. Bunu da beğendim. Ee, yani şöyle söyleyeyim. İki tane favori aracım var. Bir tanesi bu. Aslında çok basit ama tabii ki bir tanesi de Mercedes. Ee, hayal kırıklığım da ne yazık ki dokuz yüz on bir G T üç. dokuz yüz doksan altı. dokuz yüz doksan altı zaten genel olarak sevilen bir dokuz yüz on bir kasası değil ama yani ben seviyorum açıkçası. Yani bütün dokuz yüz on birleri seviyorum ama bu kasa özellikle herhalde en nefret edilen dokuz yüz on bir kasası olabilir. Ee, şimdi şunlara geçeyim. Yani niye gösterdim? Ee, yani şu olunca bunlar da zaten açıktaydı bende. Bunları da bir kısaca özet geçeyim dedim. Ee, bunları ben iki, iki, iki buçuk yıl önce yine Stuttgart'ta, e, pazardan aldım. Yani bit pazarı. Burada işte Flohmarkt dedikleri. E, cumartesi günü, her cumartesi gidiyordum. Oradan aldım ve tanesi bir euroydu bunların. E, yani bir euro da açıkçası iyi bir fiyat. Hani çok fazla Challenger hastası bir insan değilim ama yani bunlar şu kaplarında olunca açıkçası ya dedim bunları alan insan şeydir, e, değer veriyordur yani bu araçlara. Onun için aldım. Bu mesela iki bin sekiz yapımı bir model ya da iki bin sekiz serisinden olan bir model. sıfır sekiz Dodge Challenger S R T sekiz. Yani ne kadar fark ediyorsunuz bilmiyorum ama yani bayağı da bu da şey olmuş. Kaderin feleğin çemberinden geçmiş yani. Şuralarına bayağı bir aslında şeyler var. İzler var. Böyle bir şey istiyor araba. Pastacı, <laughs> pastacılığa istiyor, öyle söyleyeyim. Şu sarı, e, bu da aslında güncel kasa. E, geçen sene de vardı bunlardan. E, iki bin on sekiz. Yani çok bir detayı yok. Yani arka far detayı yok. Pardon, arka far detayları var. E, şurada S R T logosu. Bu da farklı bir logo. E, yani hava girişi var kaputta. Yani dikkat ederseniz hani Bunların ikisi de Challenger ama e, bir tanesi S R T sekiz, bir tanesi S R T Hellcat olması gerekiyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu yeni, bu bir tık daha eski. Gerçek halleriyle. E, bu hatta Demon falan da olabilir yani. Evet, Demon'muş. S R T Demon. Yani görüyorsunuz küçücük ön, ön lastik, hayvan gibi arka lastik. Allah. Bu tam şey aracı. Tam bir drag aracı. Bu işte benim favorim. Ben bu e, dekali çok seviyorum. E, başka araçlarda da çıkıyor bu. Hatta bunun tam tersi yapılmış hali de var. Yani aracın kendisi kırmızı. E, şu burada gördüğünüz kırmızılar beyaz hali. Orijinal işte Mopar, e, orijinal Ramchargers, Dodge, Hot Wheels, Hemi. Çok güzel ya. Bu da S R T Demon diyor ama e, bu da S R T Demon ama işte bunun lastikleri büyük, bunun lastikleri küçük. Hatta bu araç sanırım bu küçük lastiklerle de geliyor. Yani ve belli bir e, işte drag pistinde belli bir e, süreyi yakalaması için işte bu lastikleri takmak gerekiyor gibi sanki bir hikayesi vardı. Ama yani şu bence çok güzel. Yani evet, premium değil, bir şey değil. Çok özel bir model değil ama benim bayağı hoşuma gidiyor. Yani bunların içinde kesinlikle favorim e, bu, bu diğer arkadaş. Bu da e, biraz eski bir model. Bu da iki bin on dört. Bunlara tekrar bir baktım internetten. Bunun da dekalini beğeniyorum. Şuradan Dodge yazısı geliyor. Şurada turuncular var. Yani ön far detayları yok. Bununla bu aynı mı? Gördüğünüz gibi değil zaten. Ee, ama şu mavi çizgiyle, içi de mavi bu arada. Şu mavi çizgiyle jantlardaki mavi detaylar bayağı güzel olmuş. Yine kaputta da mavi detay var. Arka far detayı pek bir şey yok. iki bin sekiz Dodge Challenger S R T iki bin sekiz. Vallahi zaman hızlı akıyor. Bu arada bu kasaların üretimi bitti. Dodge şimdi e, elektriklisini çıkarıyor bunun. Yani ne yapıyorsunuz arkadaş? Yani bu Stellantis çatısı altına girince gerçekten markalar çok rezalet zamanlar geçiriyor. Ya Dodge demek ya da ya bu araba bu araba elektrikli olmaz. Yani gerçekten bu araba elektrikli olmaz. Bu kadar basit. Yani boşu boşuna e, Yani şunu elektrikli yapmaya gerçekten hiç gerek yok. Yani evet biliyorum elektrikliye doğru kayıyor endüstri falan filan ama yani bilmiyorum, hani şu tasarımı da o kadar şey değil bir de. Tasarımı da o kadar e, şey gözükmüyor. Bunun kadar maço bir havası yok. E zaten V sekiz yok. Yalandan işte şey falan da yapmışlar. Egzoz sesi falan. O, olmaz abi yani. Gerçekten olmaz. Neyse. Şeyimi e, ne derler? Nefretimi saçtım biraz. <laughs> Kusura bakmayın. Bu da iki bin on, iki bin dokuz. Buna da baktım az önce. Bu da iki bin on, iki bin dokuz. Acaba bu konsept versiyonu mu? Yani sıfır sekiz Dodge çıkar çıkmaz adamlar şeyi yapmış. Ama şu yeşil renk yakışmış buna. Gibi gibi. Şöyle koyayım. Hatta bunları niye şöyle koymuyorsam. Tam bir şey. Dodge Challenger buluşması. İki tane de İngiliz, hızlı İngiliz beyefendisi gibi oldu. Bu da yine farklı bir versiyon. Bu da sanırım bu iki bin on beş. Bunda yanıldım. Bunu iki bin dokuz sanıyordum ama bu da iki bin on beşmiş. Yani aynı aracın gerçekten farklı versiyonları var. Şeyde izliyorum mesela, Lamley'de izliyorum. Ee, şey diyor işte, adam da çok hakim zaten konuya. İşte diyor şu e, versiyon işte şöyle eleştiri aldı, böyle eleştiri aldı. Onun için işte şunu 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 değiştirdiler falan filan. Değişik mevzular yani. Bu da sonuncu. Ee, bu da yine favorilerimden bir tanesi. Ee, bu da iki bin on yedi olması lazım. Burada iki bin on dört yazıyor ama bu sanki iki bin on yedi. Yok. Yanlış söyledim. iki bin on altıymış pardon. Baktım şimdi notlara. Bunun da şeyleri güzel. Yani hani diğerlerinden farklı tabii ki şurada bir numarası olması. Hafif de böyle şey gibi gözüküyor. Yarış aracı gibi gözüküyor. Ya da birazdan drağa çıkacak. Pek pistte işi olmaz bunların. Daha çok drag pistlerine çıkarlar. Hani normal yarış pistine çıkmazlar. Ama böyle şey bir görüntüsü var. Güzel bir görüntüsü var. Ben seviyorum ama ne olursa olsun kapanışı bununla yapacağım. Yani hafif aslında gayet hafif modeller ama şu gerçekten güzel.
Mat bir McLaren F bir gerçekten nasıl olur bilmiyorum ama olursa da gerçekten efsane. Veya mat da değil, full karbon görünümlü bir F bir olsa acaba nasıl olurdu? Yani düşünemiyorum. Hani bugünün parasıyla yaptırılmaya kim cesaret eder <laughs> yaptırmaya, onu da bilmiyorum. Tabii ki parayı basarsanız yaparlar. Niye basmasın, yapmasınlar ama yani şu aracın <laughs> kendisi zaten on on beş milyon dolar falan yanılmıyorsam. Yani herhalde bu tüm panellerin şey de bilmiyorum. Belki bunun şu an kendimle de çelişmek istemiyorum ama McLaren F birin acaba body'si karbon fiber olabilir mi? Şeyi büyük ihtimalle bu top kısmı büyük ihtimalle karbon fiberdir. Aa, şu an şu an gerçekten kendi bilgimden şüphe ettim. Neyse, buna bir bakacağım videodan sonra. Yani bu panelleri acaba karbon fiber mi ya? Şu an kendimi çok ayıpladım. Neyse, kusura bakmayın. Ama yani bu gerçeği de değiştirmiyor. Bu arada Mini G T'sini de aldım aslında, grisini. Ee, onu da bir ara tanıtacağım. Hatta bir iki versiyon daha gördüm, e, internette. Yine Mini G T'nin farklı renkleri daha doğrusu. Belki onları da alırım bir ara. Ee, ama bu aralar almamaya çalışıyorum. Çünkü Şubat sonu bir organizasyona gideceğim. Birazcık oraya açıkçası para biriktiriyorum. Yani, e, bunları zaten önceden almıştım. E, iki üç ay önce ama bugün tanıtmak istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bugünlük de bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Şuradan aşağıdan abone olabilirseniz sevinirim açıkçası, destek olursanız. Ee, dediğim gibi bir, bir sonraki videoya kadar kendinize dikkat edin. Hunt'a devam.